Şimdi size söyleyeceğim tekniği uygulayın, hemen çözülüyor. Bir haftada. Kesin. Bunların gerçek nedeni, insanlar koronavirüsten dolayı niye depresyona girdiler? Bu yüzden. Üç tane şey var. Çok önemli.
Merhaba Zafer Hocam.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Eyvallah, iyiyim, şükürler olsun. <laughs> İyiyim.
Sıradaki soru, insanların yanında, toplum içinde rahat hissetmiyorum. Sürekli bir eleştirilme ve reddedilme korkusu yaşıyorum. Ne önerirsiniz?
Şimdi reddedilme çok önemli bir korku. Yani bu bizim için çok kritik ve önemli derecede bir e, problem. Bu konuyu dünyada en iyi araştırmış adamlardan birisi Bowlby diye bir adam. Bowlby. Bu adam bağlanma kuramı diye bir kuramı var. Müthiş. Biz reddedilme korkusunu, reddedilme, onaylanmama, eleştirme korkusunu ne zaman öğrendik? Çocukken, belki bebekken. Çocukken birisinin seni reddettiğinde çocuk bunu nasıl anlamlandırır? Niye reddetti bu annesi ya da babası onu? Çocuk öyle bağlantı kuramaz ki. Reddediyor. Yani onun varlığı reddediliyor. Tabii. Bak dünyada bu Bowlby diyor ki dünyadaki en büyük acılardan birisi diyor reddedilme acısı diyor. elli sene insanın içinde büyüyerek devam eder diyor. Birisinin annesinin babasının onu kabul etmemesi o kadar incitici, o kadar acıtıcı bir şey ki. Bakmayın siz, biz yani bilinçaltımız çok dolu böyle şeylerle. Onun için biz bu reddedilme korkusunu nasıl çözeceğimizi bilemedik. Şimdi birincisi reddedilme kaygısını, korkusunu önce tespit etmemiz lazım. Beyin bilmediği şeyi çözemiyor. Mesela grip oldun. Niye grip olduğunu bilemezsen çözemiyorsun. İnsanlar koronavirüsten dolayı niye depresyona girdiler? Bu yüzden. Neden olduğunu çözemiyor, nasıl çözüleceğini çözemiyor, nasıl gider bilemiyor. Belirsizlikler beyni depresyona sokuyor. Peki reddedilme korkusunu ilk çözmek için fark etmeniz lazım. Ben insanların yanında heyecanlanıyorum, kaygılanıyorum, konuşamıyorum, elim ayağıma dolanıyor gibi. Bunların gerçek nedeni ben reddedilirim, beni beğenmezler, sevmezler diye kaygılıyım. Bunu kabul edeceğiz önce. Ama tanımlamamız lazım baştan. Şunu dememiz lazım. Evet, ben gerçekten ciddi ciddi reddedilme korkusu yaşıyorum. Bu reddedilme korkusu benim içimde beni yiyip bitiriyor. Bunu demeliyim yani. Bir kere bunun testini koymalıyım. Evet, ben tabii reddedilme sorunu yaşıyorum. Şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Bir teknik. Lauren Howe ve Karen Weck diye iki tane uzmanın çok güzel bir çalışmasında var. Çok güzel bir yöntem. Bir kişinin reddedilme korkusuyla yüzleşmesi için, bakın yüzleşin diyor ya uzmanlar. Önce bunu tespit ettik ama bunun kökenini bulmak için durup kafanızın içindeki eleştirel sesi yakalamanız lazım. Üç tane şey var. Çok önemli. Bunlardan birincisi gözünü kapat.
İnsanların karşısına çıktığını ya da e, insanlara bir şey konuşurken anlattığını, ifade ettiğini hayal et. Bu hayal sırasında aklına ne geliyor? İlk gelen cümle. Sen beceriksiz, yapamazsın, şunun tipine bak gibi. İlk eleştirel cümle neyse sizin o. Ve bu hangi tonda geliyor? Bu hangi tonda, ses tonunda geliyor? Çünkü bizim bilinçaltımız böyle hard disk gibi. Annemizin, babamızın, teyzemizin, halamızın birilerinin sesleriyle dolu. Bizi reddederken konuştuğu cümleler bizim bilinçaltımızda hayatım elli sene bilinçaltında o ses konuşmaya devam ediyor. Yankı teorisi deniyor buna. Sürekli yankılanıyor. Bilinçaltında sürekli bir şey yankılanıyor. Önce durup sakinleşip o sesi yakalamamız lazım. Kimin sesi beni reddediyor? Bu sesi fark etmezsek kesinlikle bu iş çözülmüyor. Önce yakalamanız lazım. Sonra bu sesin fizyolojik noktasını bulmamız lazım. Yani sen bu reddedilme korkusu yaşarken, yani insanlar seni reddedecek gibi olduğunda vücudun neresinde ne oluyor? Mesela midem şöyle oluyor, işte bağırsaklarım böyle oluyor, kalbim hızlı hızlı artıyor gibi bir yer, boğazım bir şey oluyor. Bir yerde oluyor. Bunun kodlamasını bilmemiz lazım. Çünkü bilinçaltı bu reddedilme korkusunu bir yerde kodluyor seni. Küçükken de. Onun bir ses tonu, bir konuşma ve bir şeyle beraber kodluyor. O kodlamayı yakalaman lazım. O yüzden içe bakış teorisi deniyor. Kişinin kendisinin içine böyle doğru düzgün, objektif şekilde bakması gerekiyor. Bunu yakaladınız ya. Şimdi size söyleyeceğim tekniği uygulayın, hemen çözülüyor. Bir haftada. Kesin. Bu Beck'in yaklaşımında çok daha baskın. Diyor ki siz diyor bu sesi yakaladınız ya diyor. Annenizin sesi ya da babanızın sesi, eleştirel sesi. Bunu fark ettiğiniz anda diyor bu sesi Kemal Sunal'ın sizin için komik gelen birinin sesine dönüştürün. Yani mesela diyor ya tipsiz, şunun tipine bak, konuşuyor çıkmış. Mesela bunu Kemal Sunal söyleseydi ya tipsiz işte şunun tipi böyle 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 söylediğinde komik gelen, size göre komik gelen birisinin sesiyle söyletin aynı cümleyi diyor.
Hmm,
Kendinize iç ses olarak.
Tabii.
evet.
Hatta o kişiyi gördüğünde mesela diyelim annen, annene ziyarete gittin, yine laf sokuyor sana, bir iğneliyor seni. O iğneli lafları sen Kemal Sunal'ın sesiyle söylüyormuş gibi kendini zorla o sırada, sıfır etki. Hiç canın acımayacak. Yüzde yüz garanti.
Çok basit ama evet.
Bak dinle, bak deneyelim. Biri size şu, hakaret etse, bu da babanız olsa. Babanız size hakaret ediyor, sizin çok canınız yanıyor değil mi? Aynı lafı bir de şimdi şöyle dinleyin.
Eşol eşek.
Aynı şekilde canınız yanmadı. Gördüğünüz gibi. Yani Kemal Sunal o hakareti, ya kalk düzensiz, tipsiz, düzgün yapmıyorsun dediğini Bir de öyle dinle bakalım. Bilinçaltımız hemen formatı değiştiriyor. Hemen o sıkıntının yerine güzel duygular geliyor.
Beyin gerçekten manipüle edilebilir, yönetilebilir bir yapı sanki.
Tabi, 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 tabi. Direkt. Hemen. Zaten manipüle edildiği için kötü düşünüyorsun. Hangi bebek böyle senin kadar acı çekiyor? Morali bozulmuyor ki bebek. Bakıyor böyle kim şeker verecek, kim mama verecek böyle. Bebeklerin morali bozulmuyor ki. Canını yakman lazım. Yani psikolojikman morali bozulmuyor, canını yakman lazım. Sadece reddedişte morali bozuluyor. Hayvanların bile öyle. Hayvanı da reddet, çıldırıyor hayvan. Reddediş kimse kabul etmiyor. Dünyada kimse, bitkiler bile ya. Biraz ilgilenme, çiçek kuruyor yani. Reddediş dünyada kabul edilmiyor hiçbir varlık tarafından. O yüzden bebeklere dikkat et, hiç morali bozulmuyor. Hiçbir şey olmuyor bebek. Ancak reddedersen canını yakabiliyorsun. Bizim bebek sıfır doğdu ya, beyni böyle temiz, böyle makine kayıt alıyor. Baba habire canını yakıyor, eleştiriyor. Anne bir yerden habire eleştiriyor, reddediyor, beğenmiyor, beğenmiyor, beğenmiyor. Nasıl bir çocuk oluyor? Bu büyüdü. Biz böyle olduk. Bizim böyle canımız yandı. Annemiz babamız bu konuları bilmediği için böyle. Çünkü ben eleştiren, çok eleştiren, reddeden annelere bakıyorum. Hocam diyor, nasıl düzelecek çocuk? Aslında anne kendince iyi niyetli. Kötülük yaptığının farkında değil. Çok iyi niyetli. Çocuğu düzelsin diye böyle yapıyor. Ama düzelsin diye hayatı kaydı çocuğun ya. Hayatı kaydı. Böyle iyilik, güzellik mi olur? Onun için bizim yapacağımız tablo, bilinçaltımızdaki sesi değiştirin, bütün hayatınız değişsin. Her şey değişir. Küçük değişikliklerin büyük sonuçları olur. Biz farkında değiliz.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Bu serinin devamı gelecek mi?
Gelecek, gelecek, bu seriye devam edeceğiz. Bu reddedilme duygusuyla baş etmemiz lazım. Bizim bağlanma sorunlarımız var. Küçükten yaşadık. O yüzden ilişkilerimiz bozuk. Bunun da çok acayip şeyler. Evli ilişkilere yansımaları var bu bağlanmaların. Öyle bir şey ki dört ciltlik bir kitabı var adam, bağlanma kuranması diye. Üç ciltlik pardon. Sonradan değiştirdiler onu bizer. Bağlanma, ayrılma böyle anlatıyor. Çok güçlü. Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.